Şehir ve köye sahip olan cisimlerin padişahıdır. Gönül sahibi ise gönüllerinizin sultanıdır. Demek ki şehir ve köye sahip. Adam zengin. Hani ayet-i kerime Ali İmran ayet on dört. Kadınlara, oğullara, kantar kantar altın ve gümüşlere, besili atlara, hayvanlara ve ekinlere karşı duyulan aşırı istek insanlara süslü gösterildi. Oysa bunlar sadece dünya hayatının geçici malıdır. Varılacak güzel yer ise Allah katındadır. O zaman sen böyle ev sahibi oldun, mülk sahibi oldun kendince, apartman sahibi oldun, işte tarla takka köy sahibi oldun. Kendince kendini padişah gibi görüyorsun. Kendini üstün görüyorsun, yüce görüyorsun. İşte fabrikan var, tezgahların var, iş yerin var. Çok akıllısın sen. Dünyaya sahip çıkmışsın ya. Dünyaya sahip çıkmışsın sen. Dünyevi olarak belli bir noktaya gelmişsin. Onunla gururlanıyorsun, kibirleniyorsun, büyüklük taslıyorsun, akıllılık taslıyorsun kendince. Senden başka bilen yok, senden başka eden yok. Sen artık böyle kendini firavunlaştırıyorsun günden güne. Günden güne nemrutlaştırıyorsun. Günden güne sen Lat, Uzza, Menat üçü de sende oturmaya başlıyor. Güç, güç, kendince para ve makam. Bu sende yerleşiyor artık. Sen güce, mak-, dünyevi güce, makama, paraya sahip olunca kendince diyorsun ki ya bu küçük dağları ben yarattım. Benim sözüm geçer her yerde diye düşünüyorsun. Ve Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği kadın, oğul, mal, mülk, para, pul, güç, sana bahşetmiş olduğu her şey senin için Allah muhafaza eylesin, cehennem sebebi oluyor. Bakın bunlar hayıra, bunlar hayıra kullanılırsa, Allah yoluna kullanılırsa o zaman o kimsede bu cennet yolu, cennet kapısı, cennetlik amel oluyor.
İslam zenginliğe karşı değil. Zenginliği Allah yolunda kullanacaksın. İslam erkek evlat vermiş, kız evlat vermiş. Buna karşı değil. Evlatlar İslam yolunda olacak. Öyle yetiştireceksin. Senin oğlun, senin kızın Allah yolunda olacak. Allah yolunda olması için mücadele edeceksin, gayret edeceksin. Sorumlusun bundan. Eğer bu gayreti, bu mücadeleyi vermezsen evlat senin için cehennem ateşi oldu. Evinde cehennem ateşi büyütüyorsun. Anneler, babalar, çocuklarınızı Kur'an ve sünnet üzerine eğitmeye ve yetiştirmeye çalışın. Eğer göz göre göre, bile bile onları Kur'an ve sünnetten uzaklaştığını gördüğünüz halde onlara nasihat etmiyorsanız, onları Kur'an ve sünnet dairesinde yetiştirmeye çalışmıyorsanız, evlerinizde cehennem topu besliyorsunuz. Erkekler, eşlerinizi Kur'an ve sünnet dairesinde yaşatmaya gayret edin, nasihat ederek, yumuşak yumuşak, tatlı tatlı. Eğer onların Kur'an ve sünnet dairesinde yaşamalarına vesile olmaz, bu konuda Kur'an ve sünneti yaşamamalarına göz yumarsanız, evinizde cehennem topu büyütüyorsunuz, yaşatıyorsunuz. Mal, Allah ve Resulü İslam zenginliğe karşı değil. Eğer sen o zenginlikle etrafa hava atayım, etrafı baskı altında alayım, zulmedeyim, eğer insanlara büyüklük taslayayım, daha da zengin olayım, daha da güç sahibi olayım, daha fazla insanları ezeyim, daha fazla insanları sömüreyim diye düşünüyorsan, o mal senin için cehennem topu oldu. Cebinde cehennem topu yaşatıyorsun. Cebinde cehennem topu taşıyorsun. Sen o malın zekatını bir tamam hesaplayıp vermiyorsan, vermiyorsan, e o maldan yiyorsan, sen cehennem ateşi yiyorsun, farkında değilsin. Kor yiyorsun, cehennem koru yiyorsun. Allah sana o malı verdi, Allah yolunda harcayasın diye. Zekatını bir tamam veresin, fakir fukaranın hakkını ayırasın, fakir fukaranın hakkını dağıtasın diye. Bunu benle beraber mi kazandılar? Otur küstah, zalim, kafir adam.
Zekatın farziyetine inanmıyor çünkü. Kafir. Cehennem odunu topluyor kendine. Burada tabi besili atlar diyor ya, ne? Binek. Sen arabanı hava atmak için aldıysan, sen arabanla Allah yolunda koşmuyorsan, senin araban Allah yoluna hizmet etmiyorsa, sen cehennem atına bindin, farkında değilsin. Cehennem atına bindin.